Çapala anneciğim, çapala. Aferin, yardım et dedeye hadi. Çapala anneciğim. Ne yapıyorsun sen? Yap, yap, yap göreyim, görmedim ki ben nasıl yaptığını. Tamam yap. Tam onu bırak ama sen, o büyük, o büyük. O dedeye göre sen kendi elindekiyle yap. Hadi. Heh. Evet hadi yap bakalım. Hadi bir çapala bakayım. Çapalı nasıl çapalıyorsun? Aa, aferin sana. Sen dedeye yardım mı ediyorsun Doruk? Etmiyor musun yardım? Hani çapala bakayım nasıl çapalıyorsun? Ters tutuyorsun ama çapayı. Heh. Heh. Bıraktın mı, bıktın mı?
Bas ayağını bas. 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 Çık yukarı, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Bas ayağını bas. Bas. Sen bas ayağını. Bas. Ayağını bas, ayağını bas. Ha, ayağını bas, bas. Gel. Gel.
Yeri yere. Bak yere bak var ya. Öyle bir şey. Ben gördüm ama yaptım.